Ben aşağı doğru açılıyorum.
Çok aşağı gitme. Heh, sen öyle gir.
Ben iyiyim böyle.
Tamam abi. Ben de buradayım. İlker de üste yanaşsın.
Yukarı gidiyorum ben işte.
Tamam. İlker pozisyon al ama böyle elinde tüfek gezme. Bak şuraya geç, böyle pozisyon al da. Bak.
İki tane kalktı.
Bir tane de solda.
Bir tane de oradan kalktı, evet. Düşmedi değil mi bir şey?
Yok abi çok yanlış yaptık. Ben şuradan aşağıdan inecektim peşinde.
Ama bilemezdik onu. Bart onu sürecekti. Güzel.
Çok açıklıkta bıraktık hayvanı.
Güzel değil mi?
Çok açıklıkta bıraktık hayvanı. Bizim hatamız bu net. Saramadık. Çok amatör yaklaştık.
Ya amatör de hayvan buraya bakıyor.
Abi çok önemli değil. Böyle 3 kişiyiz. Böyle dümdüz düz hizalandık. Kuşa resmen buradan git dedik.
Kuş yürüyüp önümüze gitti abi. Merak etme.
Hayır buraya gitti.
Tamam. Orası neresi? O aşağıda konacağı yer yok. O tarafa gidecek.
Bir tane daha.
İki tane.
O garanti insan.
Abi birbirimizi vururuz. Açılın biraz.
Ben şöyle aşağı gidiyorum.
Anıl tam senin önüne doğru bakıyor.
Gel sen de azıcık yukarı.
Sen azıcık arkasına geç İlker.
Azıcık arkaya.
Çok güzel.
Tamam.
Aferin Arne. Hadi Arne.
Hadi anne dal kızım.
Hadi kızım.
Ne yapıyoruz? İlker azıcık daha sağa çekmen lazım.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Bekle.
Güneşe geliyor.
Hiçbir şey yapmayın, bekleyin. Aferin Arne. Hani kızım. Hadi kızım. Hadi Arne. Güzel pozisyonunuzu bırakmayın. Anıl senin önüne doğru kalkacak.
Evet.
Hadi Arne. Hadi kızım. Hadi. Yatıyor bu. Hadi ben giriyorum o zaman.
Bir abi. Kalkmadan atmayın abi.
Kalkacak zaten. İşte şuradan şimdi fırlayacak.
Havayı kalkacak.
Büyük ihtimalle ben onu yerde görürüm. Garanti burada bir yerde o kuş. Hadi oğlum.
Sen de azıcık uzaktan daha açık.
İlker azıcık arkasına şu tarafına geçsene. Niye orada duruyorsun sen? Doğru söylüyor adam.
Daha açık. O tarafa doğru açıl.
Evet, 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 evet. Az da abi o tarafa gitsene.
Daha yukarı oğlum, daha yukarıdan. Bak kanka şöyle yukarıdan, daha yukarıdan. Hayır anlamadı ki İlker beni.
Ya tam gerideyim işte tam.
Lan yarrağım. Sonra sana görürsün ne demek istediğimi anlarsın zaten.
Kuş kesin aşağı kaydı. Hadi oğlum. Hop.
Sana gelecek ama.
Arne üstüne mi yattın kuşun? Aşağıda.
Vurdu bence o kuş.
Evet. Hadi Bart.
Aşağı doğru gitti.
Hop. Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Ne dost da dil niye böyle ya?
İlker, köpeğe arkanı dönme.
Şimdi sana ne demek istediğimi söyleyeyim mi?
Gözün köpekte olsun.
He?
Niye arkanı dönüyorsun?
Ben sana ne demek istediğimi söyleyeyim mi?
Abi bırakın şimdi bak, bırakın.
Tamam.
Şu gözün köpekte olsun abi. Dön arkanı köpeğe. Arkandan fırlarsa nerenle vuracaksın?
Ben de o yüzden açıl diyorum ona zaten.
İşte bak işte.
Şu an onlar bir şey dedi, ona bakıyorum. Ha sen ne diyorsun şimdi?
Hayır abi. Diyorum ki köpek burada ya. Biz zaten ikimiz
Tamam.
Arkadaşlar ferma ötüyor. Devam. Devam. Kuşumuzu vuralım. Sen oradan gir, gir oradan.
Ben buradayım.
Abi gir gir. Buradayım değil.
Atarsa kıramam.
<laughs> Oğlum uzak sana kuş oradan. Hah bravo. Aferin. Helal olsun. <laughs>
Koş. Tam evvel al onu.
Yok lan o kadar da değil. <laughs> Adamı düşürdün. O kadar da değil. Ha al al elini al eline.
Tutayım Bartu.
Ver bakayım. Tebrik ederim. Ver bakalım. Bırak. Anılcığım tebrik ederim. Çok güzel vurdun. Kuş vurabilir miyim ben bugün diyordun.
Bundan sonra burada 5 top alacağız.
Vurabilirmiş demek ki. Evet. Çok güzel. Arni gel. Bak bak nasıl kokusunda.
Oradan buraya yürümüş.
Arni gel gel gel.
Sen işte beni dinlemiyorsun.
Ya tamam da.
Sen beni dinlemiyorsun.
Yakala kızım. Yakala. Yakala kızım. Yakala getir. Aferin. Aferin. Aferin kızıma benim.
Anlamıyorsun.
Aferin.
Ya abi kuş kalksa ortamıza düşecek.
Kuş kalkmakla alakası yok abi.
Bir tane daha mı var?
Yüksel abi. Bir tane daha mı olabilir?
Olabilir abi. Ferma da köpek.
Geçen vurdum yer ha burası.
Köpek fermada abi. Gitti. Aşağıdan gitti.
Evet aşağı indi.
Bravo. Bravo.
Vay be.
Duruşa bak. İlker tam önden kalkacak. İlker yine çok yaklaşmışsın. Açılma, dur orada. Kuşu çok sıkıştırmışız, kuş kalkamıyor. Bart'ın duruşa bak. Ben girdim abi, kuşu uçuracağım.
Ben oradan geldim oğlum. Kuş kalkar mı kalksa?
Kokusu orada. Hadi oğlum.
Haydi abi.
Ne oldu?
Vuramadım.
Ha, hani kuş kalkardı.
Helal olsun oğlum.
Ben atmadım. Ben en son attım. Siz atın diye.
Ya nasıl vuramadık lan?
Önümüzden kalktı. Nasıl güzel gitti kuş.
Yok.
Arkadaşlar.
Kapattı önümü ya. Şuradakiler ama vurmam lazım tabii.
İnanılmaz.
Takdir edin Bart'ı. Ne ferma verdi köpek.
Kuş resmen buradan kalktı.
Ama dediğin gibi oradan geçtin harbiden ya.
Evet.
Yok şöyle geldi.
Ne ferma vermiş Bart ama ne güzel ferma vermişti.
Çok güzel fermayla bunu vurmamız lazımdı ya.
Aferin Bart be. Gel bakayım oğlum, seni ben bir seveyim be. Böyle güzel şeyler bize yaşatıyorsun. Gel oğlum.
Bunu vurmamız lazımdı.
Ya ikiyi bayağı bakıp attım ama iş işten geçti.
Çok uzaklaştı, bir anda uzadı.
Evet.
Aferin oğlum be. Sana her şey helal vallahi. Her şey helal sana. Gel bakayım, gel gel gel. Gel bir seveyim seni, gel gel gel. Gel buraya, yanıma gel, yanıma. Gel gel gel. Sana her şey helal be oğlum. Her şey helal. Aferin benim akıllı oğluma.
Güzel sıkıştırdık ama.
Sen süpersin, süper süper.
Çok güzel sıkıştırdık.
Güzel sıkıştırdı. Bence dikilir. Kuş dikilmeden atmayın ama.
Tabii tabii tabii.
Hepimiz çünkü etrafındayız.
Bu tarafta.
Geliyor muyum?
Gelin gelin.
Vay be.
Helal Gürsel abi, çok net.
Aldım onu.
Helal olsun Gürsel abi.
Aldı aldı.
Helal olsun.
Çok güzel tasarlamış.
Ben oradan buraya kadar.
Gel oğlum. Burada bir yerde. Nerede? Gel. Bunun içinde oğlum gel. Bart burada. Burada burada. Gel oğlum. Hani? Hani oğlum? Hani her yer tüy. Hani oğlum? Hani oğlum nerede? Bul onu. Bul onu oğlum. Aferin Bart. Nerede buldun mu oğlum? Hani? Aferin. Hani? Hani oğlum? Orada mı? Kap bakalım. Aferin. Gel gel gel. Bart. Bart. Hani? Alamadın mı? Al oğlum onu. Al al al. Al. Hani nerede? Hani nerede oğlum? Aferin. Bul onu. Aferin benim akıllı oğluma. Buralarda bulur onu şimdi. Tüyler burada uçuşuyor. Bakayım nerede? Ağzında görürsem alırız. Hah, buldu galiba. Aferin oğlum benim. Ver bakayım babaya. Ver. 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 Tamam işte burada. Tamam tamam. Aferin. Hoppa.
Öyle mi? Çok güzel düşürdün.
Kuşun hala kalbi atıyor ama patates olmuş.
Çok net düşürdün. Ben gördüm tüylerini.
Küçükmüş yalnız bu kuş.
Yüksel abi çok güzel ama takip ettik hayvanı.
Evet.
Çekebilirsin abi Yüksel. Öyle değil mi?
Evet aynen.